Merhaba arkadaşlar. Bu hafta bobin çizimlerimizi gerçekleştireceğiz farklı tipte. Şu şekilde başlayalım. Üst düzleme bir dik bakıp bir çizim açacağız. Şöyle dairemizi alıyoruz. Okey. Şu şekilde. Şu şekilde ölçümüzü çapını 40 milim olarak giriyoruz. OK diyoruz daha sonra. Unsurlar diyoruz. Referans geometri, pardon. Eğrilerden helis ya da spirali seçiyoruz. Daha sonra başlangıç açısını 0 derece diyeceğiz. Devirlerimize 19,5 diyeceğiz. Açımıza da 6.1 diyeceğiz. Şu şekilde OK diyoruz. Bunu tamamlamış olduk. Bakalım şu şekilde burada bir saniye. Evet, bunu da tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir tane düzlem açacağız. Şöyle yapalım. Düzlemi seçtik. Evet, düzlemi seçtikten sonra ilk referans noktamıza burayı seçiyoruz. İkinci referans noktamıza ise bu bobini seçiyoruz ve tamam diyoruz. OK dedikten sonra düzlemimizi açtık. Dik bakalım ve buraya bir çizim açalım. Buradan tekrar şöyle yapalım. Merkezi seçemedim. Tamam, şöyle yapalım. Dairemizi alıyoruz. Şu noktadan çizelim. Ölçülendirmesini çapını 6 girelim. OK diyelim. Daha sonra tekrar bunu seçiyoruz. Burada X'te ve Y'de tam merkezde olması için 0'a 0 giriyoruz ve merkez noktamıza geldi. Şimdi tekrar bir daire alıyoruz. Şu şekilde 5 milim olarak giriyoruz çapını. <clears throat> OK diyoruz. Daha sonra <clears throat> süpürerek katı oluştur diyoruz. Ve ilk önce burada dış kısmı seçeceğiz. Daha sonra da dönmesini istediğimiz kısmı seçerek tamam diyeceğiz. Şu şekilde. Evet, bir sorun yok şu an. OK diyoruz.
Evet, şu an bunu tamamlamış olduk. Buradan çıkacak kısımlarını halledeceğiz şimdi. Tekrar burada bir çizim açıp aynı ölçülerde dış kısmına daireyi verip ekstrüzyonla katılayacağız. Pardon. Şöyle yapalım o zaman yine. 0'a 0 diyeceğiz. Yarıçapına 3 milim diyeceğiz. OK diyeceğiz. Yine bir daire daha alacağız. Yarıçapını 2,5, yani çapını 5 olarak gireceğiz. Ve OK deyip ekstrüzyonla katı oluştur diyeceğiz. 100 milim olarak gireceğiz arkadaşlar şimdi. Evet, ölçümüzü girdik. OK diyeceğiz. Evet, bu kısmı halletmiş olduk. Şimdi aynı işlemi diğer kısım için yapacağız. Şöyle yapalım. Bu eksende çizim açalım. Tam merkez noktasından iki tane dairemizi çizelim. Çapı 6 ve çapı 5 olan. Daha sonra ekstrüzyonla katı oluştur diyelim. Ve yine 100 milim katılayalım bunu. Evet, gördüğümüz gibi bunu da tamamladık arkadaşlar. Evet, malzeme olarak da nikel atayalım. Bu şekilde bunu tamamlamış olduk. Şimdi kaydedelim. Evet, parça 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Üst düzleme bir çizim açalım ve şurada bir daire çizelim. 14 milim çapında. OK diyelim ve daha sonra unsurlardan eğrilerde helis ya da spirali seçerek açıyı yine 6.10, devri 14.5 bırakalım. Başlangıç derecemiz yine 0 olsun. Şu şekilde helisimizi çizelim. Daha sonra yaptığımız işlemlerin aynısını burada tekrar yapacağız. Referans geometrisi deyip düzlemi seçiyoruz. İlk referans için bu noktayı, ikinci referans için bu noktayı seçiyoruz. Ve OK diyoruz.
Daha sonra bunu çizime dik bakıp burada bir çizim daha açıyoruz. Düzleme dik bakarak. X ve Y noktalarında 0 olarak giriyoruz. Bir tane daha daire çiziyoruz. Yine bunu da X ve Y noktalarında 0 olarak girip yarıçapını 2.5 giriyoruz. Daha sonra bu dairenin yarıçapını 3 giriyoruz. OK diyoruz. Ve süpürerek katı oluştur diyoruz. Yine süpüreceğimiz kısmı seçip nereden süpüreceğini seçiyoruz. OK diyoruz ve bu katımızı da bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine şu noktalarda, yine bu noktalarda işlem yapmak adına dik bakıyoruz. Okey. Çizim açıyoruz bu noktada. Dik bakmaya izin vermedi. Şu şekilde orta noktadan 6 ve 5 çapında dairelerimizi yine çizeceğiz. 6 milim ve 5 milim oluyor. Unsurlar deyip katı oluştur diyoruz ve bunu da 40 milim olarak giriyoruz. OK dedik. Bakıyoruz. Evet. Aynı işlemi alt taraf için de yapacağız şimdi. Burada bir çizim açıyoruz. Pardon, yanlış oldu. Burada bir çizim açıyoruz ve yine 6'ya 3'lük daire, pardon 6'ya 5'lik dairemizi çiziyoruz. Ekstrüzyonla katı oluştur diyoruz. Ve yine 40 milim katımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Yine malzememizi nikel kauçuk olarak atayalım. Pardon, nikel olarak atayalım doğrudan. Şu şekilde bunu da tamamladık. Bunu da kaydediyoruz arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Parça 2 olarak evet klasöre kaydediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü çizimimize geçiyoruz. Üst düzleme dik bakıyoruz ve bir çizim açıyoruz. Burada 24 milim çapında bir daire çiziyoruz. Şöyle OK diyoruz. Daha sonra OK deyip unsurlar kısmından eğriler, helis ya da spiral diyoruz ama burada sabit açı değil değişken açıyı kullanacağız. Çünkü bombe yapacağız yukarıda. Şöyle yapalım. 6.1 0 0 ilk kısma dokunmayalım. İkinci kısımda 6.1 kaç adım yukarı çıkması, kaç daire yukarı çıkmasını istiyoruz? 8 diyelim. OK diyelim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğümüz gibi 8 tane çıktı. Daha sonra 6.1 milim mesafeli değil de 50 milim mesafeli diyerek yarım milim açımızı verelim. Bombemizi verelim aslında orada. 8.5 diyoruz. OK diyoruz ve şuradaki bombeyi verdik. Aradaki mesafeye girmiş olduk aslında bu 50 milim diyerek. Tekrar burada 6.1 milim diyoruz. O açıyı tamamlıyoruz. Yani bombeyi bir turu yapmıştık. O bir turu kapatıyoruz. 9 diyoruz ve tur kapanmış oldu gördüğünüz gibi. Buradan sonra yine bildiğimiz işleme dönüyoruz. 6.1 ve 16.5 diyoruz. OK diyoruz. Gördüğümüz gibi bunu tamamladık arkadaşlar. Şuradaki olay tamamen mantıksal bir işlem. Zor bir yanı da yok. Şu şekilde bakabilirsiniz. Bunu okeyledikten sonra şu an şimdi düzlem atamamız gerekiyor. Bir düzlem açacağız. Bu düzlem üzerinde yine az önceki yaptığımız işlemlerin aynısını gerçekleyeceğiz. İlk kısım için bu seçtiğini kaldırmamız gerek. Sil dedik. Şu şekilde ilk kısmı ilk referans olarak seçiyorum. İkinci olarak da şu kısmı seçiyorum. OK diyorum ve düzlemimi açmış oldum. Bu düzleme dik bakıyorum ve çizim açıyorum burada. Yine dış çapları aynı olan 6 ve 5 çapında iki tane dairemi çizeceğim.
Yarıçapı 3. OK dedim. Daha sonra diğerine geçiyorum. Yarıçapı 2.5. OK dedim. Tamam diyorum. Unsurlardan süpürerek katı oluşturmayı seçerek yine yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyorum. Şu şekilde ilk kısma dışı, ikinci kısma da döneceği alanı seçiyorum. Süpür diyorum. Ve şu şekilde bunu da oluşturmuş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi buna uzun çubuk kısımlarını yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu kısma çizim açacağız. Şu an açamadım. Bu kısma çizim açıyoruz yine. Dairelerimizi aynı ölçülerimizle gireceğiz. Şöyle 6 ve 5 olarak ekstrüzyonla katı oluştur diyeceğiz ve 50 milim katılayacağız. Evet, bu kısmı tamamladık. Aynısını alt kısım için de yapacağız. Buna dokunuyorum. Çizim aç diyorum. Yine aynı noktadan 6 ve 5 milim çapında dairelerimizi çiziyoruz. Yine 50 milim katılıyoruz. OK diyoruz. Evet, bunu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Malzemesini yine nikel atayalım. Bunu da tamamlamış olduk ve bunu da kaydediyoruz. Parça 3 olarak. OK diyoruz. Evet, son parçamıza geçiyoruz arkadaşlar. Çizime yine dik bakıyoruz. Bir çizim açıyoruz ve OK. Çizim açıyoruz ve 10 milim çapında bir daire çiziyoruz. OK diyoruz. Daha sonra unsurlar ve eğrilerden helis ya da spiral deyip spirali seçiyoruz. Devre 6.5 diyoruz. Açı 6.10, başlangıç açısı 0 diyoruz. Yine aynı şekilde OK diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi bir referans geometrisinden düzlem atacağız arkadaşlar. Düzlemimizi atarken şu şekilde yine uç noktayı ve bu kısmı seçip tamam diyoruz. Tam tanımlı oldu. Direkt çizimi açtı bize. Dik bakıyoruz ve buradan çizim açıyoruz.
İki tane yine 6'ya 3'lük çapı 5 ve 6 olan iki tane dairemizi yine çiziyoruz. OK diyoruz. Daha sonra bunu 0, 0 noktasına alıyoruz. Unsurlar diyoruz. Buradan öncelikle direkt süpürerek katımızı oluşturalım. Yine ilk önce ilk olarak dış, ikinci olarak dönecek kısmı seçip okeyleyeceğiz. Şu şekilde. Şimdi ikinci olarak buradaki düz oklarımızı ya da çubuklarımızı aşağı yönünde çıkaracağımız için burada farklı bir işlem yapacağız. Şu şekilde yine dışı 6'ya 3 olarak girecekti fakat fazla oldu. 6'ya 5 çapında iki tane dairemizi yine çiziyoruz. Daha sonra buradan tam bu noktalarından ayıracağız. Objeleri buda diyoruz. Daha sonra bu kısım ve bu kısmı buduyoruz arkadaşlar. Şu an önemli değil bu. Ama yine de biz silelim. Tamam. Daha sonra döndürerek katı oluştur diyeceğiz. Burada döndürme eksenimizi seçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bu açı, bu kısımda 90 derece olacak bir şekilde aşağıya görmek istiyoruz. Şu şekilde içe çevirde biz bunu dış kısma istiyoruz. Evet, okeyliyoruz. Bu da tamam oldu arkadaşlar. Şimdi bu kısma dik bakıyoruz. Ve burada bir çizim açarak yine 6 ve 5 milim çapında iki tane dairemizi çekiyoruz, çiziyoruz. Bunu çizdikten sonra unsurlar deyip ekstrüzyonla katı oluştur diyoruz. O kısmı seçiyoruz. Çizdiğimiz kısmı ve 50 milim katılıyoruz arkadaşlar. OK dedik. Evet, gördüğümüz gibi burayı da tamamladık. Şimdi bu kısım için yapacağız aynı işlemleri. Şu şekilde burada bir, pardon yanlış tuşa bastım.
Çizim açıyoruz yine ve tekrar aynı işlemleri burada gerçekleyeceğiz. 6 milim ve 5 milim çapında iki tane dairemizi çiziyoruz arkadaşlar. Döndürerek katı oluştur diyoruz. Döndürme eksenimizi, pardon çok özür dilerim. Önce şu noktalardan ayırıp budayacaktım. İlk kısmı çizdik. İkinci kısımda da objeleri buda diyeceğiz. Şurayı da çizdikten sonra çizim deyip objeleri buda dediğimizde alt kısmı yine seçerek buduyoruz. Daha sonra unsurlar ve döndürerek katı oluşturmayı seçip bu ekseni seçip 90 derece olacak şekilde aşağı, içeri değil aşağıya katılıyoruz. Bunu da tamamladık arkadaşlar. Daha sonra yine yaptığımız aynı dış işlemi burada da yapacağız. İki yine dairemizi alıyoruz. Merkez noktasından yine 6 milim ve 5 milim çapında iki tane dairemizi belirliyoruz. Unsurlar deyip ekstrüzyonla katı oluştur diyoruz. Ve 50 milim aşağıya doğru bunu da katılıyoruz arkadaşlar. Evet, bu çizimimizi de gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Buna da yine malzememizi atayalım. Nikel olarak. Evet, bunu da tamamladık arkadaşlar. Bunu da tamamladık. Kaydediyoruz parça 4 olarak. Kaydet diyoruz. Ve işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Bugün 4 tane bobinimizi, parçamızı çizdik. Şöyle bakalım. Birinci parçamız, ikinci parçamız, üçüncü parçamız ve son parçamız. Herkese iyi günler arkadaşlar.